Evet sevgili dostlar, hepiniz yayına hoş geldiniz. 22 Eylül Pazar günü oynanacak olan karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Geniş Pazar Bülteni'nden sizler için tıpkı cumartesi yayınımızda olduğu gibi seçmiş olduğum 8 karşılaşma var. Bunları sizler için değerlendireceğim. Aklımdaki tercihleri bunlara yönelik sizlerle paylaşacağım. Aralarından aklınıza yatanları, hoşunuza gidenleri mutlaka değerlendirme altına alacaksınızdır zaten. Bunun yanında bir ikili kombin önerim de yayın içerisinde olacak. Eğer aklınıza yatarsa kendi yapacağınız kuponların yanında onu da değerlendirme altına alabilirsiniz sevgili dostlar. Tabii cumartesi yayınımızı gerçekleştirirken şunu söylemiştim. Hani umarım henüz maçların sonuçları belli olmadı ama cuma yayınımız başarılı bir şekilde geçmiştir. Sizler de faydalanmışsınızdır diye temennide bulunmuştum. Baktığımızda gerçekten de öyle oldu. 5'te 5'i tek kornerle kaçırdık. Yani toplamda paylaşmış olduğumuz 5 tercihin 4'ü başarılı oldu. Bir de dediğim gibi tek kornerden gitti. Hatta şöyle görenleriniz belki olmuştur. Topluluk sekmesinde de esprili bir paylaşım yaptık. Biliyorsunuz bir Salı çarşambayı da yanılmıyorsam böyle ufak bir sıkıntımız olmuştu. Yayın performansımız istediğimiz seviyede geçmemişti ama Laz Ziya'yı koyduk. Oradan onun bir sözünden alıntı yaptık. İstemi Betil'de rahmetli usta oyuncu da buradan anmış olalım. Cuma yayınımızdaki tercihleri değerlendirip kazanç sağlayan dostlarımızı tebrik edelim ve özellikle kazanç sağlayan dostlarımız başta olmak üzere tüm izleyicilerimizden de ben bir kez daha burada bir beğeni talebinde de bulunmuş olayım. Beğenileriniz çok kıymetli sevgili dostlar. Kanalın devamlılığı, varlığı, algoritmadaki yer açısından yapacağınız beğenilere her zamanki gibi talibiz. Şimdiden de desteklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Abone olmadan da kanalımızı takip ediyorsanız, yani düzenli olarak diyelim ki videolarımızı izliyorsunuz, bakıyorsunuz bu adam ne demiş diye bir kanalın adını yazıyorsunuz belki ya da karşınıza çıkıyor ama baktınız abone olmadıysanız mutlaka abone olun sevgili dostlar. Abone olurken bir de bildirimleri tüm yaparsanız, yani zil işaretine de orada tıklarsanız yeni yayınlarımızı paylaştığımızda da hemen YouTube size bildirim göndermiş olur ve kaçırmamış olursunuz. Diyelim bunun yanında gruplarımızdaki paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Cumartesi için güzel içerikleri zaten dostlarımla paylaştım. Sonuçlarını bekliyoruz. Pazar günü de yine dolu bir bülten var. Mutlaka yine tek maçlarımız Süperstar grubumuzdaki iddaa içeriklerimizi paylaştığımız grubumuz olacak. Yurt dışında yine bir misli kombinimizi yapacağız. Alternatif paylaşımımızı yapacağız ki son olarak da Cuma yayını yapmış, cumartesi yayını yapmıştık, düzeltiyorum. Cuma'da neler yaptık ondan da çok kısa bahsedelim arkadaşlar. Cuma performansımız da oldukça iyi seviyedeydi. Süperstar'ın ana kombini bu şekilde başarılı oldu ki 2.60 gibi değerli bir orandan mesela Guingamp Annecy maçı orana takılsanız değil mi? Aslında çok riskli gözükür ama inandığım bir karşılaşmaydı. 2.5 gol üstüne gittik ve Süperstar grubumuz ki temkinli gittiğimiz bir gün cumaları, pazartesileri biraz daha frene basıyoruz ki sizlere de bu şekilde tavsiye ediyoruz. Başarılı oldu. Güzel bir tercih, güzel bir orandan yakalamış olduk. Hafta sonu öncesi sermayemiz çıktı. Yurt dışında da tabii biraz daha Riski azalttık. Alkmaar'ın doğrudan galibiyeti ve Guingamp Annes'in yine 1.5 gol üstüyle yurt dışı üyelerimiz de hafta sonu sermayelerini çıkarmış oldular. Tabii hafta sonu biraz daha içerik fazla oluyor. İşte cumaları falan böyle tek paylaşım. Belki hani bir korner yanında bir korner ikilisi vesaire ama hafta sonları üçer dörder paylaşımlara çıkmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki kazanç odaklı ilerliyoruz sevgili dostlar. Böyle sabahtan akşama kadar paylaşım, o maça canlı, ona bilmem ne, buna bu şekilde değil. Gerçekten inceleyip sık dokuyarak elimden gelenin maksimumu, tıpkı burada sizler için, YouTube izleyicilerimiz için yaptığım gibi gruplarımızda ücret ödeyip katılan üyelerimiz için de yapmaya çalışıyorum. Kazanç vademizin olmadığını zaten biliyorsunuz. Garantimiz %100'ümüz yok ama iyi bir gidişatımız var. Bunu da Eylül ayının sonuna kadar devam ettirmeyi umuyoruz. Peki gruplarımıza diyelim ki katılmak istiyorsunuz, fiyat bilgisi almak istiyorsunuz. Bize nasıl ulaşacaksınız? Altta da şu anda yazı geçiyordur zaten. Telegram'da da Instagram'da ulaşabilirsiniz ki videonun açıklama kısmında olsun, sabitlenmiş ilk yorumda olsun, altta bunları bulabilirsiniz. Herhangi birine ulaşırsınız arkadaşlar. Fiyat bilgisi alabilirsiniz. Aklınızda sormak istedikleriniz varsa onları da sorabilirsiniz diyelim. Ve hazırsanız beğenileri gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız aboneliklerini yaptılarsa da şöyle ilk maçımıza geçelim. Tabii yorumlar kısmında da arkadaşlar hem destek yorumlarında bulunabilirsiniz hem de kendi işte aklınızdaki tercihleri, yaptığınız kuponlar varsa onları da mutlaka paylaşın. Diğer izleyicilerimiz de onlardan faydalansınlar. Özellikle bir 2-3 izleyicimiz var ki hani kanal açsalar gerçekten sırıtmaz. Yani gerçekten iyi izlenirler. Çok güzel böyle alternatif tadında da tercihleri oluyor. Kendi tercihlerinizi mutlaka paylaşın arkadaşlar. İnteraktif bir şekilde de ilerleyebileceğimizi söyleyelim. Monaco Le Havre maçıyla erken seansta başlıyoruz. Barcelona'yı yenerek hafta içi Şampiyonlar Ligi'nin sürprizlerinden birine imza atan bir Monaco takımı. Zaten hücum gücüyle yıllardır tanıdığımız Fransa Lig 1'in kafaya oynayan takımlarından biri. Tabii Paris orada dominasyonu kurduktan sonra bir şampiyonluk yanılmıyorsam Monaco bu Mbappe'li Falcao ya da Mbappe tam emin olamadım ama Falcao kadroyla bir şampiyonluk çıkarmışlardı. Onun tabii ki devamını getiremediler. Paris'in işte ekonomik gücünü, dominasyonu vesaire biliyorsunuz zaten. Ama ellerinden geldiği ölçüde Şampiyonlar Ligi biletini almak adına, belki ikinciliği almak adına Paris'in arkasından mücadelelerini sürdürüyorlar. İyi bir hücum takımı baktığımızda ve tabii ki çok da Barcelona maçının özgüveniyle de bu karşılaşmaya çıkacaklar. Yani orada evet Barcelona'nın maçın başında gördüğü bir kırmızı kart vardı ama Monaco maçın hiçbir bölümünde oyun üstünlüğünü ki bu kadar da formlu Barcelona'ya karşı kaptırmadı arkadaşlar. Yani gerçekten şu anda istim üzerinde olan takımlardan biri Avrupa'da baktığımızda ve burada da Le Havre karşısında bana sorarsanız net favori. Barcelona maçında morali varken ben burada diyorum ki bu tarz takımları zaten çünkü Le Havre burada topuyla tüfeğiyle savunmaya gelecek. Atarsa bir tane geçişten duran toptan bulmaya çalışacak. Bu tarz mücadele gücüyle tamamen kapanarak oynayacak takımları da yenmenin yolu erken bir golden geçiyor. O yüzden Monaco bu maçı kazanacaksa bana göre ilk yarıdan hızlı başlayıp golünü bulmak durumunda sevgili dostlar. O yüzden benim de buradaki tercihim ev sahibi ilk yarı 0.5 gol üstü olacak. Monaco'nun hızlı bir açılış yapmasını bekliyorum. İlk devreden golünü bulmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.42 sevgili dostlar. İdeal bir oranı var. Aklına yatanlar değerlendirebilirler diyelim.
Geçelim ligimizden alacağımız bir değerlendireceğimiz bir karşılaşmaya. Kasımpaşa Antalyaspor aynı zamanda video kuponumuzun ilk tercihi olacak arkadaşlar. Kasımpaşa'yı biliyoruz. Özellikle iç sahada oynadığı maçlarda kendi oyununu oynamaya çalışan, ofansif karakterli, oynanışından taviz vermeyen, geri adım atmayan bir takım. Antalya'ya karşı da çıkıp aynen kendi hücum futbolunu oynayacak. Bu hücum futbolu beraberinde hızlı başlangıç ve golleri getirebildiği gibi Kasımpaşa tarafından savunma zafiyetlerini de getiriyor. Yıllardır bildiğimiz Kasımpaşa, yani 3-4 yıldır bu şekilde oynayan bir takım. Antalyaspor'da Alex'le beraber, Alex Hoca ile beraber hızlı bir oyun anlayışına sahip. Yine baktığınızda bol gollü maçlar oynuyorlar. Geçen hafta Demirspor'u 2-1 yendiler. Son dakika golü de geldi ama yani maçın hakimi net bir şekilde Demirspor'du. Ben Antalyaspor'u orada hiç beğenmedim. Kasımpaşa biraz daha mesela Fenerbahçe maçında iyi sinyaller verdi. Yani geçen haftaki performanslara bakarsak Kasımpaşa maçı kazanmaya daha yakın gibi gözüküyor ama Kasımpaşa'ya güven olur mu? Olmaz. Çünkü savunması pelte gibi olan bir takım. Antalya'da en azından iyi oynaması da kazanmışken burada ben gollü bir karşılaşma izleriz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Burada taraflara vesaire gitmeden ortaya 3 tane gol atarız. Arkamıza yaslanarak izleriz bence. O yüzden 2.5 gol üstü 1.51'de güzel bir oranı varken ben değerlendirmek istedim. Dediğim gibi aynı zamanda da video kuponumuzun ilk tercih olarak aldım bu karşılaşmayı. City Arsenal maçı tabii çok büyük bir karşılaşma. Bu tarz büyük maçlar özellikle son dönemde biraz futbolda hani biraz daha takım savunmasına, fizik gücüne evrildikten sonra biliyorsunuz çok keyifli geçmeyebiliyor. Biraz böyle tıkanabiliyor, işte goller yönünden sıkıntı yaratabiliyor ki zaten 2.5 alt burada yıllar yıllar sonra belki bir City Arsenal maçında üst tercihine göre daha favori açılmış. Yani o kadar bukilerde, bahislerde sıkışık bir maç bekliyor. Ben de çok farklı bir şey beklemiyorum açıkçası baktığınızda burada. Yani ilk en net şampiyonluk adayı Premier Lig'in. Evet, Liverpool'da mutlaka dahil edebiliriz ama bence Liverpool'un önünde olan iki takım. City zaten son <laughs> bilmem kaç yılın şampiyonu. Yani Klopp düşünün. Koskoca Jürgen Klopp bile Liverpool'la araya bir tane zor şampiyonluk sıkıştırdı. O kadar dominant bir takım City. Etihad'da inanılmaz bir takım. Ve Arsenal'ın bu takımı durdurup bu deplasmandan bir şeyler çıkarması için mutlaka temkinli oynaması lazım. Mutlaka blok halinde savunma yapması lazım ki Inter hatırlarsanız hafta içi bunu yaparak istediğini aldı. Başarılı oldu. Ben Arsenal'ın da aynı oyunu oynayacağını düşünüyorum. Ben de olsam aynı oyunu oynarım. Açık söyleyeyim. Ben de teknik direktör olsam, rakip teknik direktör olsam, bu stada gitsem aynı oyunu oynarım. Çünkü City'ye karşı yapacak başka bir şey yok. Seti çekeceksiniz. İyi bir kaleci performansı bekleyeceksiniz ve geçişlerden, duran toplardan etkili olmaya çalışacaksınız ki Arsenal bu maçları da son dönemde oynamayı öğrendi City'ye karşı. Bir iki sene önce yanılmıyorsam 4-0'la dağıldıkları bir maç vardı burada Etihad'da ki şampiyonluğa net olarak havlu atmışlardı o maçta ama ondan beri Arteta'da daha güvenli bir oyun anlayışını burada geçmiş durumda. Ben yine sıkışık bir karşılaşma bekliyorum ama geçen sene hatırlayanlar olacaktır. Ben her iki maçta da burada yani Arsenal City'de, City Arsenal'da City'yi karşıma aldım. Çünkü dediğim gibi Arsenal bu karşılaşmaları oynamayı öğrendi. City'de panzehir üretmekte bu tarz maçlarda takım savunmasını Arsenal gibi iyi yapan takımlara karşı zorlanıyor. O yüzden diyorum ki burada beraberlik çok yüksek ihtimal, büyük ihtimalle bu karşılaşma bence berabere bitecek ama mantıklı davranalım burada.
0 yanımızı alalım. Arsenal tarafında işaretleyerek matematiksel şansımızı yükseltelim. Yani 0-2 çifte şansa gidelim sevgili dostlar ki bunun da oranı 1.69. Handikap olarak çifte şanstan handikapın oranı daha yüksek bu karşılaşma özelinde. Çifte şans, düzeltiyorum, handikap olarak değerlendirirseniz 1.69'luk oran alabiliyorsunuz. Çok zor bir karşılaşmadır. Ana kuponlar için ideal bir karşılaşma değildir ama oranı değerli gördüğümden paylaşmak istedim. Aklına yatanlar varsa değerlendirebilirler diyelim. Silkeborg Brøndby maçı Danimarka'da tabii Brøndby'nin geçen sene kaçırdığı şampiyonluğu son maçta hatırlayanınız olacaktır. Yani iç sahada kazanması gereken maçta acayip işler. Diğer tarafta Midtjylland kazansa şampiyon oluyor. <laughs> Zar zor berabere bitirdi ama berabere mi bitirdi, kazandı mı? Ya garip garip işler olmuştu orada. Acayip bir son hafta olmuştu. Yıllarca unutulmayacak tarihi bir son hafta olmuştu. Şimdi tabii ki yeni bir sayfa açmaya çalışıyor Brøndby. Yine şampiyon tabii ki adaylarından biri ama geçen sene de travmasını zaman zaman belli maçlarda hissediyorlar. Savunma problemleri biraz göze çarpıyor ama mesela Silkeborg deplasmanı Silkeborg'a göre daha kaliteli takım. Oyun gücü daha yüksek bir takım. Ama hani bu deplasmana gidip zor da bir deplasman, yani kalesini gole kapatabilir mi? Ben çok sanmıyorum. Burada zaten Brøndby'nin golü doğal. Brøndby en az bir tane atacaktır diye düşünüyorum. Maçın da zaten net favorisi, yani doğal favorisi ya da çok net olmamakla birlikte. Kritik nokta Silkeborg'un golü. Silkeborg bulabilir mi? Ben bulabileceğini düşünüyorum. En az bir gol atabileceğini düşünüyorum Brøndby'ye karşı. O yüzden bir ideal bir VAR maçı olarak gözüküyor sevgili dostlar. Bunun da oranı 1.52. Karşılıklı gol var olarak dilerseniz değerlendirebilirsiniz diyelim. Geçelim Rusya Ligi'nden aldığım bir karşılaşmayı. Aslında son yıllarda burayı çok değerlendirmiyorum. Özellikle biliyorsunuz Rusya'da uygulanan bir ambargo var FIFA tarafından. İşte Avrupa kupalarında Rus takımları alınmıyor. O yüzden biraz burada kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. İşte hafta içi kupa maçları, Rusya Kupası maçlarını mutlaka bültende görüyorsunuzdur. Hafta içi kupa oynanıyor. İşte hafta sonunda lig maçları oynanıyor. Zenit zaten yıllardır aldı burayı, domine etti, götürüyor. Üst üste 7-8 şampiyonluğu falan var yanılmıyorsam ama bu sene Moskova takımları fena başlamadı arkadaşlar. Yani Dinamo'su ki Dinamo geçen sene yine son haftaya kadar epey zorladı. İşte Dinamo'su, Lokomotiv, CSKA fena başladı. Galiba bir Spartak hafif sallantıda ama Lokomotiv de iyi başlayan takımlardan biri ve Novgorod deplasmanı, Nizhny Novgorod deplasmanına gidiyor. Ligin en ciddi savunma zafiyetleri gösteren takımlarından birine belki de ilkine konuk olurlar. Formda da bir takım Lokomotiv. O yüzden burada diyorum ki konuk takımdan bir tane gelecek, bence bir golü bulacak. İkinci golünü burada zorlarsak yine güzel bir oran elde edebiliyoruz sevgili dostlar. 1.55'lik bir oran getirebiliyor bize deplasman. 1.5 gol üstü tercihi. Mesela takım golü ikilileri, üçlüleri yapıyorsanız ev 1.5 üst, dep 1.5 üst vesaire onlardan biri bu karşılaşma olabilir. Oranı da hoşuma gittiğinden sizlere de önermek istedim. Geçtik São Paulo Leipzig maçına. Hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde Atletico'yu baya baya zorlayan Leipzig oradan puanı koparamadı ki öne de geçtiği maçta 1-1'e yakalandı ama tam böyle puan aldım derken sonlara doğru yediği bir golle mağlup oldu. Tabii çok da büyük bir sürpriz mi değil. Yani Atletico Madrid inanılmaz bir iç saha takımı. Hep söylüyoruz. Wanda Metropolitano'da önünde durmak çok güç. Avrupa'nın en iyi iç saha takımlarından biri. O yüzden Leipzig iyi niyetli mücadele etti ama Gücü yetmedi. Şimdi tabii ki bir seyahat ettiler, dönecekler. Hafif bir yorgunluk olabilir. Bir takım rotasyonlarda bu karşılaşma özelinde görebiliriz. St. Pauli'de ligin yeni takımlarından biri, iyi bir başlangıcı yok. Yani acilen puanlara ihtiyacı var burada ve tabii ki yorgun Leipzig'i mutlaka gözüne kestirerek çok ekstra bir performans ortaya koymaya çalışacak. Pazar gününde Bundesliga'da prime maçlarından biri. Yani insanlar oturup evlerinde, ki Almanya'da yaşayanlarınız vardır. Yani pazar günleri <laughs> sosyal hayat diye bir şey yoktur Almanya'da. O yüzden insanlar oturup evlerinde futbol severler bu karşılaşmayı izleyecekler. St. Pauli oynayacak, ısırmaya çalışacak, gücü yetecek mi derseniz bence yetmeyecek. Öncelikle ana tercihim burada maç sonucu 2 olacak 1.51'den ama ben bunu söylemek için bu karşılaşmayı almadım. Farklı değerlendirmelerim olacak bu karşılaşmada. Bu da nedir? Leipzig'in yaptığı seyahat, yorgunluk, Atletico'ya karşı uzun süre puan almış gibi gözüküp alamaması, moral bozukluğu derken St. Pauli'nin inanılmaz puan ihtiyacı. Yani bence böyle bir ilk yarıdan hızlı St. Pauli başlangıcını çağrıştıran bir karşılaşma bir kere. Yani bu ne demek olur? St. Pauli ilk yarı bir gol bulur. Ev sahibi ilk yarı 0.5 gol üstü 2.44. Peki sen Leipzig galibiyeti dedin bize. St. Pauli ilk yarıdan gol bulur diyorsun. Bu nereye çıkıyor sevgili dostlar? 1'den 2 tercihine. Yani St. Pauli ilk yarıyı önde kapatır. İkinci yarıda ben Leipzig geriden gelir önce yakalar. Sonra da galibiyete gider diye düşünüyorum. Maçı gördüğümden beri inanılmaz 1'den 2 canlanıyor kafamda. Sizlere de böyle bir ufaktan bombayı önermek istedim. 23.60 oranı var sevgili dostlar. Yani bir 30 lira neden olmasın? Zaten minimum bahis tutarı 30 lira olmuş. Bir yemek yiyorsunuz ülkede 250-300 lira kişi başı. O yüzden 30 lira da bence birden 2'ye de değerlendirilebilir. Ama ana tercihimizi söyledik. Yani maç sonu 2'de doğrudan maçın ideal tercihi olur diyelim. Geçelim bir sonraki mücadelemize. Komşudan yine aldığım bir karşılaşma. Kalite ile AEK karşı karşıya geliyor. Dün de söyledim PAOK maçını değerlendirirken. AEK ile PAOK bu ligin şu anda en istim üzerindeki takımları sevgili dostlar. Zaten geçen sene de şampiyonluk yarışı verdiler. Yani Olympiakos'la Panathinaikos'u şu anda altlarına almış durumdalar. Hem kadro kalitesi hem momentum hem de oyun gücü olarak yani asıl devler Olympiakos'la Panathinaikos'tu tabii ki ama şu anda iki takım da AEK'le PAOK'un arkasında. AEK'in ben burada kazanmasını bekliyorum. Onlar da yanılmıyorsam hafta içi bir Avrupa maçı oynayacaklar ama kalite deplasmanda bence kazanacaklardır. Maç sonucu 2 oranında değerli kılmak adına bir 1.5 üst yanına koyabiliriz. AEK galibiyetini 1.5 gol üstüne destekleyebiliriz. Bunun da oranı 1.49 sevgili dostlar. Yine güzel cazip bir oranı var. Dileyenler bu yönde bir değerlendirme yapabilirler diyelim. Rayo Vallecano Atletico Madrid maçı hem yayınımızın son tercihi olacak hem de video kuponumuzun ikinci karşılaşması bu olacak sevgili dostlar. Atletico Madrid Leipzig maçı zaten konuşmuş olduk. Bir şekilde ne yaptılar ettiler? Galibiyeti aldılar. İç sahada inanılmaz bir takım. Zaman zaman deplasmanlarda biliyorsunuz zorlanıyorlar. İşte biraz savunma zafiyetleri gösterebiliyorlar. Zor da bir deplasmana gidiyorlar. Yani Vallecano, Rayo Vallecano deplasmanı bu ligin İspanya Ligi'nin sert deplasmanlarından biri. Ama istim üzerinde bir Atletico var. Hatırlarsınız bir sezon başında bir Espanyol maçı falan garip garip işler oldu. İnanılmaz goller kaçırdılar. Bir 0-0 falan kaldılar. Orada bir kredi kullandılar zaten. Dünyayı da yatırdılar orada hatırlarsınız. Ben Yine zor bir maç bekliyorum. Böyle zaman zaman sıkışacak. Vallecano'nun Atletico Madrid'in yorgunluğundan faydalanacağı, fizik gücüyle zorlayacağı ama sonunda gücünün yetmeyeceği mücadele bekliyorum. Yani Atletico Madrid burada hücum gücüyle bence o galibiyeti ama 1-0'la ama 2-1'le ama 5-0'la bir şekilde alacak. O yüzden maç sonucu 2'nin de oranı değerli sevgili dostlar. Maç sonucu 2'nin de oranı 1.68. Neden 1.68? Çünkü zor deplasman. Yani kolay kolay da kimse 1.68 oranı hediye etmez ama ben 1.68 oranın zorlanabileceğini düşündüğüm gibi kupon alacağımdan dolayı da biraz daha riski azaltacağım sizler için. Deplasman yarı kazanır tercihine öncelik vereceğim. 1.38 orandan sevgili dostlar. Yani video kuponumuz nasıl oluşmuş oldu? Kasımpaşa Antalya maçının 2.5 gol üstü. Rayo Vallecano Atletico Madrid maçında deplasman yarı kazanır 1.38'de, yani 1.51, 1.38, 2.08'lik yine ideal bir kupon oranı çıktı arkadaşlar. Aklınıza yattıysa da bu yönde dediğim gibi kendi yapacağınız kuponları yanında buna da bir değerlendirme yapabilirsiniz diyelim. Maç sonucu 2'ye de gideceklere itiraz etmem. Farklı bir kuponda maç sonucu 2'de değerlendirebilir sevgili dostlar. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Pazar yayınımızın sonuna geldik. Pazartesi için de bir yayın düşüncem var. Yani pazartesi de pas geçmeyi düşünmüyorum ama sizlerden de güzel bir beğeni, yorum desteği gelirse, abone olmayan dostlarımız abone olurlarsa daha da şöyle bir motive olacağımı söyleyeyim. Yani böyle yapmayacağım varsa bile kendimi zorlayarak yayın yapmaya da gayret ederim sevgili dostlar. Umarım cumartesiniz güzel geçmiştir. Cumartesi yayınımız da güzel geçmiştir ve hafta sonunuzu şenlendirmişizdir diyelim. Pazarda yine aynı şekilde hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Umarım bu yayınımız da güzel geçer. Tercihlerimizden faydalanırsınız ve az buçuk bir şeyler de kazanabilirsiniz diyelim. Hafta içi görüşmek dileğiyle sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.